Merhaba, yirmi bir günde mucizeleri yaratmak çalışmamızın ilk bölümüne hoş geldiniz. Şu an içinde bulunduğun durum ne olursa olsun niyetin gücüyle değişebileceğini bilmelisin. Değişim için meditasyondan, nefes çalışmasından ve olumlamalardan destek alacağız. Mucizeleri yaratırken dönüşmeye, gereksiz kodlardan arınmaya, özgürlüğe ve ferdiyet bilincine doğru yol alacağız. Özgün metodlarla adım adım bu süreçte birlikte ilerleyeceğiz. Geçmişte hedeflerini gerçekleştirmek için farklı yollar denemiş olabilirsin. Bu defa işe kaynağından başlayacağız. Yaşamımızda her şey derindeki onaylanmış fikir ve inançlarımızla hayata geçer. Her deneyim veya deneyimdeki değişim bir niyeti yansıtır. Bugün hayatında ne varsa aslında en derinlerinde sen onay verdin, bilerek veya bilmeyerek. Birçok zaman gelecek dediğin şey tekrarlanan bir geçmişin ötesine geçemiyor. İşte tam da bu yüzden aynı sorunları tekrar tekrar deneyimliyorsun. Çünkü zihnindeki kayıtları, inanç ve düşünce kalıplarını gerçek sanıyorsun. Bu kayıtları arındırıp şifalandırdığında kendi mucizelerini yaratmaya başlarsın. Evrende olan her şey bir niyetle başlar. Niyet sadece basit bir istek değildir. Çünkü ancak irade bu yönde kullanıldığında harekete geçer ve tekrar edildiğinde de alışkanlığa dönüşür. Niyet yaratmanın temelidir. Peki gerçek niyetlerinin farkında mısın? Gerçekten istediğin ne? En derindeki temel ihtiyacını karşılayacak olan şey hangisi? Sen dünyaya yaşam amacını gerçekleştirmek için geldin ve yaşam amacın niyetlerinden enerji alıyor. Niyetlerini gerçekleştirmek için ilk aşama çekim enerjisini doğru kullanmak. Korku, endişe, kin ve nefret gibi düşük frekanslı duygular kendine olumsuzluğu çeker. Aynı şekilde sevgi, neşe, bağışlama, dürüstlük gibi duygular da olumlu çekim enerjisine sahiptir. Tıpkı bir mıknatıs gibi benzer enerjiler birbirini çeker. Duygu ve düşüncelerin tanığı oldukça artık onlara farkındalıkla yaklaşırsın. Şimdi de düşünce yoktur ve zihin sessizleştikçe hissedişin artmaya başlar. Nefes çalışması düşünceyi sıfırlayan en hızlı yöntemlerden biridir.
Amacın en derindeki, en gerçek arzularını, seni tamamlayan, kendini gerçekleştirmeni sağlayan tüm niyetlerini ortaya çıkarmaktır. Bu yaşamın doğal döngüsü için gerekli bir unsur. En derindeki arzuların neyse sen de osun. Arzuların niyetlerini, niyetlerin iradeni, iraden eylemini, eylemin ise yaşamını oluşturur. İşte döngü ile kastedilen budur. İçsel amacına rehberin olması için izin verdiğinde hayatının yönü değişmeye başlar. Bu enerjiye bağlandığında işte o zaman durdurulamaz olursun. Bu seninle birlikte istediğin yaşamı yaratan enerjinin kendisidir. Şu an istediğin şeyi yaratabilmek için her şeye sahipsin. Sen bir kudretle doğdun. Sen ideallerle ve düşlerle doğdun. Sen yücelikle doğdun. Sen kanatlarla doğdun. Sen acı çekmek için yaratılmadın. Öyleyse yapma. Senin kanatların var. Bunları kullanmayı ve uçmayı öğren. Öz bilincin her olasılığı gerçek yapabilecek güce ve araca sahip. Niyetinle birlikte her şey seninle başlar ve seninle biter. Kaynakta, amaçta sensin. Evet, şimdi kendini hazır hissettiğinde sırt üstü yere uzan ve gözlerini kapat. Nefesler almaya başlayabilirsin. Dörde kadar sayarak burnundan nefes al. Sekize kadar sayarak burnundan nefes ver. Aldığın her nefeste gevşe ve rahatla. Bunu on defa tekrarla. Nefes alışını hisset. Nefes almaya devam et. Bedenini hisset. Bedeninin yerle temasını hisset. Ayaklarını, bacaklarını, karnını. Nefes aldığında karnının yukarıya çıkışını, nefes verirken karnının inişini, göğsünü, omuzlarını, kollarını, omuzlarını, ellerini, başını hisset.
Nefesinin derinliğini gözlemle. Nefes alışın ne kadar derinse, aldığın oksijenle birlikte hayatına güzellikleri, neşeyi, bolluğu katıyorsun. Nefesin ne kadar derinse, düşüncelerinin ve duygularının kalitesi de o oranda artıyor. Bunu bilerek ve farkında olarak nefesini al. Nefes, seni niyetine yaklaştıran en güçlü araç. Her ne yapıyorsan yap, nefesinin farkında ol. Şimdi zihnindeki düşünceleri gözlemle. Zihnin sürekli meşgul. Ya geçmişte ya gelecekte. Arzu ettiğin şeye ne kadar odaklanıyorsun? Bu niyet için zihnindeki düşünceleri gözlemle. Geçmiş deneyimlerimde misin? Korku duyuyor musun? Kendini o niyete ne kadar yakın görüyorsun? Bu düşünceler seni ilerletiyor mu yoksa durduruyor mu? Arzu ettiğin şeye ne kadar uzaksın ya da yakın? Ne istiyorsun? Kendini nerede görmek? Neleri paylaşmak? Hangi duyguları yaşamak istiyorsun? İş hayatında, ilişkilerinde, sağlığında, ekonomik olarak kendini görmek istediğin yer neresi? Niyetini gözlemle. Niyetine ne kadar uzaklıktasın? Bu niyetinle ilgili düşünceler seni heyecanlandırıyor mu yoksa endişelendiriyor mu? Gözlemle. Şimdi her şeye rağmen niyetinde kal. Arzu ettiğin şey ne? yirmi bir günde gerçekleştirmek istediğin niyetin. O niyetini hisset. Niyetine dokun. Ve içinden şunu geçir. Bana katkı sağlamayan geçmiş deneyimlerimi ve anlamlarımı özgür bırakıyorum. Ve niyetimle bir oluyorum. Bu ses kaydını fırsat buldukça üç gün boyunca tekrarla.